Değerli hanımlar, çoğu zaman stüdyomuza gelen bazı müşterilerimize de denk geliyor. Gelip bana veya benim meslektaşlarıma, ki aramızda bana o kadar çok mesaj atan meslektaşlarım var. Hani müşteriler uzmanlara iş öğretmeye çalışıyor. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Madem güvenmiyorsunuz, madem oturup size öğreteceksiniz, o zaman neden benim meslektaşlarıma veya bize geliyorsunuz? Bence uzmanın işine karışmadan önce, uzmana bir şeyler öğretmeden önce, daha önce nasıl bir stüdyolara gitmiş olsanız dahil, her bir uzmanın çalışma tekniği farklı. Arkadaşlar, farklı. O yüzden bir kere şans verip onun yaptığı işlemi beğenmezseniz ondan sonra Suraycığım acaba bu sefer şunun şurasını şöyle yapsak olur mu? Çünkü daha önce gittiğim eski salonda bana böyle yapıyorlardı ve böyle bir şey olmuyordu diye söyleyebilirsiniz. Örnek olarak kendi adımı kullandım ama siz kendi uzmanlarınıza böyle bir şey diyebilirsiniz.